Sayın Valim hoş geldiniz. Tarla sahibi. Tarla sahibi Cengiz Bey.
Allah bereket versin inşallah.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz efendim.
Osmaniyeli çiftçilerimizde ayçiçeği hasatını başlattık. Verimli, bereketli olmasını, çiftçilerimize bereketli bir dönem olmasını diliyorum. iki bin yirmi bir yılı TÜİK verilerine göre otuz beş bin ton ayçiçeği üretimi gerçekleştirdik. iki bin yirmi bir rakamlarına göre, iki bin yirmi iki yılı verilerine göre yirmi beş bin ton elde edileceğini tahmin ediyoruz. Bu sene verimde yüzde on iki artış olmuş durumda tespitlerimize göre. Ayrıca Türkiye'de on altıncı sıradayız ayçiçeği üretiminde iki bin yirmi bir rakamlarına göre. Ben bütün çiftçilerimize hayırlı bir dönem, hayırlı, bereketli bir hasat diliyorum. Hayırlı, uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ağustos'un ilk haftası ve ikinci haftasında devam eden hasat programımız devam ediyor. Hamdolsun bu yıl verim iyi. Verimde bu yıl yüzde on ikiyi aşkın bir verim artışı bekliyoruz geçtiğimiz yıllara göre. İlimizde bu yıl yetmiş iki bin dekar alanda yetiştirilen ayçiçeği üretimi yirmi beş bin tonun üzerinde bir gelir bekliyoruz. E, çiftçimiz için alternatif bir ürün olan ayçiçeğinde e, bu yıl çiftçimizin yüzünü güldüreceğine inanıyoruz. İlimiz e, ayçiçeği yetiştiriciliği bakımından geçtiğimiz yıl e, TÜİK verilerine göre on altıncı sıradaydı ülkemizde. Bu yılda inşallah bu yerini koruyacağına inanıyoruz.